Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Durun ya, mikrofon gitti, mikrofon gitti, dur. Heh, lan bir dakika, bu ne? Lan arkadan. Vallahi bir efsane var. Çünkü bu tohum ne alaka? Üstüne de benim eşyalarım burada ne işi var? Ben az önce şuralarda durmuyor muyum? Ben şurada durmamış mıydım? Ha bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ayhan benim videolarımı yayınlıyor tekrardan orada. Ama biraz ters yayınlıyor. Ondan biraz sinirli olabilirim. Biraz ters yayınlıyor ama olsun işte. Siz bakarsınız çabuk yayınlıyor. Ben hemen yayınlamıyorum yani o kadar hızlı. Ama düzgün yayınlıyorum. Bu arada burada bir efsane var kesin. İsteyen onun kanalda gidip abone olup like atıp abone olabilirler. Çünkü on dört abonesi var. Neden? Neyse. Ben bu arada ekleyip bütün herkesi bu YouTube'a çağırdım. İzleyicilerim olsun diye. Ondan yani, yoksa ne yapayım? Şimdi buralarda bir şey de şey yapıyoruz. Çekelim. Ne oluyor ya? Lan bir dakika, ne oldu?
Ugalaga.
Bu ne?
Ga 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 ugalaga.
Arkadaşlar birazcık kulağınızı çekin çünkü ses geliyor.
Ugalaga ma ma ga. Ugalaga. Ga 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 ugalaga.
Lan bu Hugalaga diye bir efsanenin sesi. Ben biraz biliyorum, siz bilmiyorsunuz.
Ga.
Biraz saçma bir isim olabilir ama gerçekten Hugalaga diye bir efsane var.
Ugalaga ga ga ga. Ugalaga ga ga.
İşte bu üçüncü bölümden kalan bu kumlar neydi? Onları hiç bilmiyorum. Hugalaga'nın kesin.
Ugalaga.
Lan, lan gitmiyor.
Namaste ga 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 ugalaga.
Ah gitti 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 gitti.
Namaste ga ga ga.
Gitti. Ne oluyor lan? Lan.
Ugalaga ga ga. Namaste ga. Namaste ga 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 ga. Ugalaga.
Hayır.
Ugalaga ga ga.
Don
Namaste ga.
kontrolleniyorum ya.
Ugalaga ga ga.
Kontrollerim gitti.
Namaste ga.
Hayır.
Ugalaga ga ga.
Hayır.
Namaste ga.
Devam ediyor. Devam devam ediyor.
Ga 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 ga. Namaste ga.
Sonucu
Ugalaga. Ugalaga ga ga. Namaste ga.
devam. Lan ne oluyor?
Ugalaga ga ga.
Bir dakika, ne oldu lan?
Ugalaga. Namaste ga.
Ne oluyor, ne oluyor? Ölüyorum.